Meşhur Sivas Kangal koyunumuz bu arkadaşlar. Bakın şu koçların iriliğine bakın. Bakın arkadaşlar. Şu burada üç tane koçumuz var. Bin kere maşallah. Süser mi? Süser mi bunlar? Vurmaz değil mi? <laughs> Yaklaşık on bin T L, on iki bin T L, on beş bin T L damızlık koçlar. Şu kuzular, bu senenin kuzuları yaklaşık yedi sekiz aylık. Evet. Heh. Heh. Tamam. Burun yap-, yapısı kavisli. Arka kuyruk yapısı, e, arka bacakların inciklerinin oradan geçmiyor. Yani aşağı doğru sarkmıyor. Burundaki bu kara, e, siyah kısım fazla olmayacak. Göğüs geniş olacak. Özellikle şu kuzu da bak gösteriyor. Bir saniye. Gel. Gel, gel. Mesela şunun siyahı çok, doğru mu abi?
Evet.
Bundan damızlık olmaz erkek olmuş olsa.
Aynen. Yani aslında koyunda önemli olan çiftleştirdikten sonra her şey koçun iyi olması.
Güzel ha, yakışıklı aslında da.
Koç cinsi değiştirir çünkü.
Koçun iyi olmaz. Evet. Burası Sivas Kangal. Ee, Akpınar mevki, pardon, Akpınar köyü Çalözü mevki. Buraya daha öncesinde kurmuş olduğumuz sekiz çarpı yirmi ebatında bir çadırımız vardı. Bu hayvanlar yaklaşık bir, bir buçuk sene bu çadırın içerisinde kışın, yazın doğumlarını yaptılar. Merasında yayıldılar, geldiler. Şu anda da ikinci çadırımız on çarpı on sekiz ebatında ikinci çadırımızı kuruyoruz. Yalıtımlı üçgen yarı makaslı sistem, aynı zamanda çatıda fe-, e, mahya, yanlarda akıllı pencere sistemi. Şu görmüş olduğumuz çadırda bir buçuk senedir üretimi devam ediyor. Tekrar şuraya da ikinci çadırımızı kurduk.